Bir başka DeepSeek anı ise Zai isimli bir yapay zeka girişiminden, yapay zeka modelinden geliyor. O da DeepSeek'in yarısı boyutunda bir yapay zeka modeli ve sadece 8 Nvidia H20 çipi gerekiyor Zai'yi çalıştırmak için. Açık kaynaklı bir yapay zeka modeli ve DeepSeek'in fiyatını da alt ediyor. Akıl yürütme, kodlama ve otonom görevlerde de yine en iyi ve en önde gelen modellerin performansına yaklaşan bir açık kaynak yapay zeka ajan modeli bu. Baktığımız zaman şimdi Çin'e Qwen, Kimi, DeepSeek, Minimax böyle liste uzayıp gidiyor ve Çinli laboratuvarlar çok hızlı bir şekilde yeni yapay zeka modelleri ortaya çıkartıyorlar ve bu da Çin'in öncü olabileceğini, Amerika'yı belki geçebileceğini ya da en azından bu yarışta en önemli rakip olduğunu aslında gösteriyor. Bu Zai isimli Çinli yapay zeka girişimi GLM 4.5 isimli bir yapay zeka modeli çıkardı ve şu anda ondan bahsediyoruz. Bu da 355 milyar parametreli bir hibrit model. GPT 4.1, Claude 4, Sonnet, O3 gibi modellerle şu anda rekabet ediyor ve muhakeme, kod yazma ve ajan yeteneklerini birleştiriyor. Böylelikle de bir hibrit model görüyoruz burada.